Oh. Çok şükür ya. Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Çocuk bezleri de var. Allah'ım yarabbim. Çocuk bezi var. Bak çok güzel.
Kuşları görüyor musun? Ne kadar güzel.
Harika. Ben ne yapayım?
Önce şeye bakalım mı? Kapı tarafı buraya gelecek.
Ne?
Şöyle çevireceğiz.
Tam bakalım. Kapı ne taraf?
Aşkım çevireceğiz.
Böyle dön o zaman. Ama şey duruyor.
Aa, şöyle.
Muşambayı ters çevirmemiz lazımdı. Ye- yeter mi muşambası?
Bir şey olmaz ya, yeter.
Yeter mi şu an bak ya?
Dışarı gelsin ki şey olsun. Çakabilelim şeylerini. Çivilerini. <laughs> Bu hortumda zaten hiç durmuyor yerinde ha. Sen elini tutsana aşkım onu.
Tamam. Şöyle yapalım. Bir dakika.
Oranın biraz daha gergin olması lazım. Dur. Dur dur. Ben sen bu tarafa gel bak bak. Sen bu tarafa bak, ben orayı sökeyim hemen o tarafı biraz daha çekeyim.
İyi mi?
Çek biraz daha.
İyi. Ha, iyi gibi.
Tamam şu an iyi. Ama bırakma, bırakınca toplanıyor.
Yok bırakma, çektin.
Şimdi bekle.
Çekti. Yok olmadı yine.
Çek kendine doğru.
Çek iyice. Tamam şu an iyi. Bırakma ama.
Ne şurası da ama. Tamam çık.
Şimdi eşyalar gelecek gelecek.
Kilim aldık ya. Dur ya, üstüne koyalım. Sobanın girişi o tarafta. Ver gelsin buraya çeksin.
Al bunu köşeye koy. İçeriye yürü. Yürü.
Bitti. Hmm, çok ağır.
Bir dakika.
Oraya. Ya, yan dönmeyeceğim.
Ayaklarını açalım mı? Yok. Şöyle yapacağız bak. Bir dakika. Sen ayağını aç.
Dur bir dakika.
Ama o kadar yakın değil tabii, bu buraya gel.
Bir daha kaldırır mısın? Tam bir daha kaldır.
Dur bana da bana getir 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 getir. Getir biraz daha, biraz daha. Tamam. Deneyelim. Dur. Tamam yok. Biraz daha gel.
Hayır ben diyorum ki öyle değil de dikine koyalım.
Öyle mi yapalım?
Yer kaplamasın.
E tamam öyle yapalım. O zaman ben kaldırayım yine. Şuraya tam dikkat et. Biraz kendine doğru çeksene. Kendine.
Bence çadıra doğru gitsin o.
Kend, sen kendine doğru çek biraz.
Çadıra doğru.
Çek kendine doğru. Neyse boruyu taktıktan sonra
Çanak oradaysa ne yer? Hani şeyler var ya. Kaşıklık var ya yeni aldım onun içinde. Kontrol. Dur annem. Çık annem çık. Ya aşkım iner misin? İn aşağı in. İn kızım.
odunlarımızı da şuraya koyarız ya. Nasıl lan?
Çok kesme. Az kes. Tamam. Tamam.
Buradan çıkmaz ki. Çıkar mı?
Bir dene önce.
Çıkmaz.
Dene önce. Ben sana o yüzden dedim ya, çiz ona göre kes.
Ha, yuvarlağı çiziyorsun. Dur. Şöyle yapacağım.
Tamam, çok aşağı.
Babam.
Oo, çok yanıyor.
Bak gitti nereye attı ya? Bak e, arka kapı.
Olmaz mı? Olur, ne olacak?
Olmaz.
Sağ arka kapı. Bir de çamurlu.
Ne yarışıyor? Çekiyor musun?
Ben yapmadım abi, gidemem. Var. Tamam.
Yiyelim, içeri geçelim.
Ya saçmalama bu sıcakta.
Sıcak mı?
Siz de ne kadar üşüyorsunuz?
Çok üşüyor evet ya.
Hiç soğuk değil.
Sende bir tane adam var, kampçı bir tane. Aynı onun gibisin ha.
Ben üşümüyorum o kadar.
Kara mara her yere giriyorsun.
Vallahi ben üşümüyorum.
Ekmek alabilir miyiz canım?
Tabaklar.
Of bak kaç saattir uğraşıyoruz, farkında mısın?
Diğer ekmek getireyim mi?
Şu an ilk defa oturuyorum ha.
Ekmekten ziyade annem bu tabağı istiyorum ben. Bu tabaklar oradaydı zaten. Hadi kızım. Hadi.
Beş saattir. Dur ben getireyim. Hangi tabağı söylüyor?
Aynısından.
Aynısından iki üç tane vardı oradaydı.
Tamam hemen getiriyorum.
Gerizekalı. Sıcak mı bura? Soba sönmesin ha. Dikkat et. Söyle bize.
Donmak monmak yok. Şöyle koyayım.
Sen şunu alsana bir.
Tamam.
Ben buna bir yer açayım hemen şöyle. Ha şöyle kalsın, bir şey olmaz. Onu da bir tanesini oraya koyabilirsin.
Ya ben o büyük kaşığı istiyorum geri ya.
Nerede? Tamam. Siyah olan mı?
Hı hı.
Al.
Bir saniye. Ben daha vereyim mi? Yer yok. Bunu tam sen karanlık yapma.
Efendim. Efendim aşkım. Ya, ha?
Kapıyı kapat diyor ya.
Size püreli tavuk yaptım.
Biz buradayız. Neyi?
Kapıyı kapat diyor şeyi.
Kapıyı mı? Niye ki?
Püreli tavuğa hoş geldiniz.
Soğuk mu geliyor?
Gel. Gel oğlum gel. Gel. Hadi gel ye. Gel ye. Gel ye. Korkuyor ya. Hayvan nasıl korkutmuşlarsa. Ye oğlum ye. Gel gel. Gel hadi.
Siz geri çekilin ki.
Şimdi yiyecek.
Öyle olunca hep şöyle oluyormuş. Kendini böyle kilitli atmak görüyor.
Ye oğlum ye. Ye. Aferin oğluma.
Al,
Kaçma kaçma. Seni mamayla da besledik hala kaçıyor.
aldı gitti.
Al canım hadi.
Bir dakika yavrum, bir dakika dur. Şunu bir kapatayım. Kumsal sen şunu alsana aşkım. Tut bir dakika.
Ablamlar içeride
Bu seferki kampımız neymiş? Çadır kampı. Değil mi?
Sobalı çadır.
Çadır çok güzel de
Ya şöyle, karavanla farkın ne var?
meşakkatli biraz.
Tabii meş- bayağı meşakkatli. Mesela karavanda birçok şeyi hazır koyduğun zaman ya, hani yerinden alabiliyorsun ya. Bunda ne var? Bütün şeyleri arabaya dolduracaksın. Arabadan indireceksin. Buraya yerleştireceksin. Biraz daha sonuçta
Neyse her şeye rağmen güzel ya.
Baba mesela bunda tuvalet yok.
hepsini yaptığımız şeyler yani. Yapmadığımız değil. Ha.
Mesela bunda tuvalet yok ama karavanda var.
Evet aşkım. Evet.
Olsun aşkım. Tuvalet olur.
Çadırın keyfi başka ama.
Hmm.
Bu sefer çakal makal yok. Bak.
Bakayım.
Ufaktan ses <laughs> geliyor ama. Ay. Of. dört saat yolda geçti. Düşün yani.
Her kampta böyle oluyor, sorun oluyor.
Ya bu neden kaynaklanıyor? Şeyden.
Hayır, Bin Kılıç'a gidecektik ya. Bin Kılıç'ta
Girdik. Ee, gördün yolu sen. Araba girer mi oraya? Girmez.
kazmışlar hep.
Ya yarım metre su var.
Su var. Bilmem ne.
Yani buraya batmasaydık oraya batacaktık ilk, ilk girdiğimiz yere.
Bataklık. Evet. Ama iyi ki oraya gitmemişiz. Boşver yine de, çünkü orası çok tehlikeli.
Hmm.
Bin Kılıç. Bence Bin Kılıç'a giden arkadaşlar da dikkat etsin. Çünkü oraya geçilmiyor. Göletin o tarafa.
Burası da <clears throat> neresiydi aşkım? Safalan Mavi Göl.
Mavi Göl.
Aslında İstanbul'da yer çok fazla yok bak. Özellikle mesela hani böyle yatay yayla yok. Sakarya, Kocaeli.
Evet.
Değil mi? Bu taraflarda var.
Hı hı.
Genelde. Ee, ne yapalım biraz sonra?
Tatlı yapabilirsek tatlı yaparız.
Tatlı. Tam da Ayde'de çıkmış, bakar mısın?
Hı hı. Güzel.
Tatlımızı yapıyoruz.
Tatlı.
Tatlı.
Sobada ısınmadı bir türlü.
Evet.
Yo, soba, hayır, fırını çok güzel yanıyor.
Ama şey üstü biraz zor herhalde, yeni olduğu için değil mi?
Çok ateş geliyor ya.
Fırın çok güzel yanıyor.
Olabilir mi? Hadi kızlar. Artık uyku vakti. Tatlımızı da yedik. Ben de şuraya yatacağım. Sobaya iki saatte bir şey kurarız saat. İki saatte bir kalkarız, yapacak bir şey yok.
Sen sen kalkarsın canım.
Tamam, iki saat sonra ben kalkacağım.
Evet.
İki saat sonra tekrar kuracağım, sen kalkacaksın, tamam.
Yok, ben hayatta kalkmam. Sabaha kadar uyurum ben.
Aşkım kalkarsın değil mi? Kalkmıyor. Tabii güzel yeri buldun.
Hı.
Hadi iyi geceler. Işıkları kapatıyorum.
Bye.
Burası bir hakim tepe, biraz hani yüksek gölden. Bu şekilde. Ortam.
Günaydın herkese. Çok güzel bir hava var bugün. Mis gibi. Güneş tepemizde şansımıza. Şöyle size Safalan Gölü'nü tanıtmak istiyorum. Çok güzel bir manzara.
Hala kimse gelmemiş.
Lütfen olduğumuz yerleri temiz bırakalım. Çöp atmayalım. Temiz tutalım ki bir daha gelebilelim aynı yerlere, güzel yerlere. Aşkım nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın odunu?
Odunumuz akşam sabaha karşı bitti ya. Buraya ne olmuş ya? Baksana.
Bakayım.
Görüyor musun?
Aa, ağacı ne yapmışlar böyle? Bu ne olmuş?
Burayı ne kim ne kemirmiş olabilir?
Bilmiyorum ki. Ne olmuş olabilir?
Ne hani kemirgen hayvan ne olabilir ki?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Çok ağaçlar kırılmış, devrilmiş baksana.
Hmm.
Onlardan birkaç tane alıp yakmak lazım ama.
Evet şu şu ilerideki var ya.
Buradaki.
Bir saniye. Ağaçlar hep böyle kırılmış, devrilmiş ama.
Bu olabilir.
Hangisi? Odunumuz kalmadı.
Evet.
Mecburen keseceğiz bunlardan. Tam ondan almak lazım.
Tamam.
Hiç konuşma. Tamam.
Yatıyorum üstüne.
Hı.
Aşkım bunu dışarıdan alman lazım.
Tamam.
Bekle canım. Sıcak mı?
Yok. Çek. Çek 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 çek. Öyle değil, yukarı doğru çek biraz. Yukarı kaldır hadi. Heh.
Tamam, bir yeri çıktı.
Tamam. Şunu da al hemen.
Bekle. Tamam.
Hı, tamam. Tamam. Şimdi sobayı çıkaracağım dışarıya.
Artık toplanıyoruz.
Ay. Tamam, ben arkaya geçeceğim bana.
Poşetimiz nerede? Çöp poşetimiz bu muydu?
Ayşe bak bunu takman gerekiyor sana.
Tamam, önce bir şey yapalım. Havasını alalım iyice öyle. İkiye katla bir önce. Bir hava.
İkiye mi üçe mi?
Ha üçe pardon. Şöyle. Sonra bir daha yapalım.
Hayır hayır biraz daha. Bak eşit olsun. Eşit olmuyor.
Ya yok sen bir gel. Gel sen bir gel. Dediğimi yapsana. Buraya kadar bir gel. Heh. Şimdi kıvır. Kıvır. Evet heh.
Ha.
Gördün mü? Şimdi şeyi havasını alalım üstüne.
<laughs> Ay çok güzel.
Bence de.
Ben şöyle güneşleneyim.
Oh. Bas bas bas.
Ha.
Hı. O kadar yoruldum ki hiç kalkasım yok. Ay. Hadi bir daha.
Dur. Şey. <laughs> Sen çık.
Niye ki? Basıyorum işte.
Ay.
Oğlum bu bunu nereye koyuyoruz biz ha? Dibine girmez ki.
Şimdi onun ipi nerede? İpi ipi.
Girmez girmez.
Girmez çünkü beni dinlemedi.
Bir daha yapacağım.
Tamam.